Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün 12 Eylül 2021 günlerden pazar, saatlerimiz 12.54'ü gösteriyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bugün 12 Eylül 2021 Pazar günü gündüz yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk güzel bir programla start alacak. Yine akşam yarışları Elazığ Yurtbaşı Hipodromu'nda koşulacak. 6 koşuluk programla tamamlanacak. İstanbul at yarışları analizimizin ardından Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız vardır. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Bugün bütün arkadaşlarımdan ricam izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanız, kanalımızın büyümesinde sizlerin de katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum diyerek İstanbul 2. Altılı Ganyan analizlerime geçiyorum. İstanbul'da 9 koşuluk bir program mevcut. 2. Altılı Ganyan programın 4. koşusuyla 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışıyla start alacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında öncelikli şansı 5 numaralı Santroni isimli safkana veriyorum. Düzgün aksiyonlarıyla özellikle uzayan mesafede başarılı olacağı izlenimi veren Talipan temsilcisi 5 numaralı Santroni isimli safkanı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışında ortadan inanılmaz bir şekilde çok etkili bir sprint atan ve Burun farkıyla, belki bir salise farkla yarışı kaybeden Luxor temsilcisi 2 numaralı Jack Paradise isimli safkan da 5 numaralı Santroni isimli safkana sıkı rakip olacak isimdir. Yine eşkalini beğendiğim Mendip temsilcisi Grand Equinox gibi bir şampiyonun torunu olan 4 numaralı Prenses Karşıyaka'da bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilebilir. Sürpriz arayan arkadaşlarıma da 1 numaralı Kaptan Feist isimli safkanı usta jokeyi Gökhan Kocakaya idaresinde öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışında öncelikli şansı Watasino Kiseki isimli safkana vereceğim. Bugün İşman Çizik İdaresi'nde yine 3 numaralı Bovet, özellikle sonlardaki aksiyonlarını çok beğendiğim Luxor temsilcisi bugün ekürü koşma avantajına sahip. Bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. 1 numaralı Fearless Lady, 14 numaralı Sirius, 7 numaralı Asude Sultan, 9 numaralı Via Veneto ve son iki isim vereceğim. Bu koşuyu biraz kalabalık tutacağım arkadaşlar. Çünkü çok beğendiğim safkanlar var bu koşuda. Ben 5 numaralı Efsane Aşk ve 13 numaralı Ark Royal isimli safkanlara bu koşuda yer veriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe çim piste koşulacak şartlı 4 yarışıyla devam edecek. Burada da uzun zamandır takip ettiğim, eşkalini çok beğendiğim hızlı tay temsilcisi 7 numaralı Ceverizade isimli safkanı bugün Akın Sözen İdaresi'nde ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim 4 numaralı Sakal Aydın'da kendisini çok iyi tanıyan jokeyi Gökhan Kocakaya idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. 1 numaralı Arapoğlu ve 6 numaralı Kubilay Bey de bu koşuda sırasıyla kuponlarda bulunması gereken isimlerdir. Yani burayı da 7, 4, 1 ve 6 şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe çim piste koşulacak kısa vade 8 yarışı Joe Clark adına düzenlenmiş koşu. Joe Clark koşusu kupalı bir yarış. 126 bin lira değerinde bu koşu. Ben burada öncelikli şansı yine kalitesine inandığım Sayın Fedai Kahraman'a ait March Valley'nin tayı 5 numaralı Ballı Kaymaklı. Ardı ardına 2 grup yarış koştu. Grup 3 yarışta 3. ve açık 3 grup yarışta da 4. olan, evet, 5 numaralı Ballı Kaymaklı bugün rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine 3 numaralı Suskun Prens. Özellikle bu safkan anne tarafından baş pilot gibi bir safkanın torunu. Bugün Hişman Çizik İdaresi'nde bu safkandan da ters bir yarış gelebilir arkadaşlar. Ve bugün Halis Karataş İdaresi'nde piste çıkacak. Yine Roman Empire'ın tayı torunu Torok temsilcisi 6 numaralı Mucize Kız diyorum. Yani burayı da 5, 3 ve 6 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 17 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da yine Oymak Bey'in tayı 5 numaralı Akkuş Bey son yarışında Gökhan Kocakaya idaresinde handikap 16 yarışta güzel bir birincilik elde etti. Ben bugün 1 numaralı, pardon arkadaşlar, 5 numaralı Akkuş Bey'i öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine 2 numaralı Bişkekan yine Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak. Son iki yarışında iki güzel birincilik elde etti. Bugün Ahmet Çelik faktörüyle de yine bu kuponlarda bulunması gereken isimdir. Yine 4 numaralı Kral Ömer, 8 numaralı Lazoğlum ve 3 numaralı Öz Galip isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Burayı da 5, 2, 4, 8 ve 3 şeklinde değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak. Ardından yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım. Ardından da bugün yine misli altılı analizim olacak. Biliyorsunuz dün değil evvelki gün Ankara 2. altılı ganyan'da 425 misli altılımız, yani tam 50.800 lira parayı son ayakta 8 numaralı Küçük Demir Kırım'dan kaybettik. 6 ayakta tekti arkadaşlar. WhatsApp grubumuzda kaybettik bu parayı ama normal altılımız, küçük altılımızda çok rahat bir şekilde tutmuştu. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız 50 lira.
Aylık grubumuza dahil olmak istiyorsanız 100 liradır. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 19 yarışına geçiyorum. <clears throat> Bu ayakta banko bir ismi yer vereceğim. Özellikle kalitesine yakın bir safkan dahi bulamadım. Koşmuş olduğu yarışları değerlendirerek ben bu koşuda Sayın Suat Yılmaz'a ait, evet arkadaşlar, 4 numaralı French Cadet isimli safkanı bugün Saadettin Boyraz İdaresi'nde uygun grupta yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda yine ilk ayakta 5 numaralı Santroni, 2 numaralı Jack Paradise, 4 numaralı Prenses Karşıyaka ve 1 numaralı Kaptan Fest isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 6 numaralı Watashi no Kiseki, 3 numaralı Bovet, 1 numaralı Fearless Lady, 14 numaralı Sirius, 7 numaralı Asude Sultan, 9 numaralı Via Veneto isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan iki safkan çaldık. Altılı ganyanın 3. ayağında 7 numaralı Ceverizade, 4 numaralı Sakal Aydın, 1 numaralı Arapoğlu ve 6 numaralı Kubilay Bey şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 4. ayağında ben 5 numaralı Ballı Kaymaklı ve 3 numaralı Suskun Prens şeklinde iki safkanla değerlendireceğim. Burada da altılıları 3'te 1 oranında küçültmüş olduk. Altılı ganyan 5. ayağında 5 numaralı Akkuş Bey, 2 numaralı Bişkek Han, 4 numaralı Kral Ömer, 8 numaralı Lazoğlum ve 3 numaralı Özgalip diyorum. Ve altılı ganyanın son ayağında da ben 4 numaralı Prens Cadet isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın 3. koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 4 yarışıyla start alacak. Ben burada özellikle sentetik performansını çok beğendiğim Gelibolu temsilcisi 2 numaralı Horius isimli safkanı bugün Gökhan Kocakaya idaresinde bu rakiplerini çok rahat geçmesini, uzak geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum.
Ve 7'li plasemizin ikinci ayağında 5 numaralı Santroni ve 2 numaralı Jack Paradise'la birlikte 4 numaralı Prenses Karşıyaka'yı öneriyorum. 7'li plasemizin 3. ayağında 6 numaralı Watasinokseki, 3 numaralı Bovet, 1 numaralı Fearless Lady, 14 numaralı Sirius ve 7 numaralı Asude Sultan'la birlikte 9 numaralı Via Veneto diyorum. Yedili plasemizin 4. ayağında 7 numaralı Ceverizade, 4 numaralı Sakal Aydın, 1 numaralı Arapoğlu ve 6 numaralı Kubilay Bey diyorum. Yedili plasemizin 5. ayağında 5 numaralı Ballı Kaymaklı Banko safkanımız olacak. Yedili plasemizin 6. ayağında ben 5 numaralı Akkuş Bey, 2 numaralı Bişkekan ve 4 numaralı Kral Ömer'le birlikte 8 numaralı Lazoğlu'mu da vereceğim. Ve 7'li plasemizin kapanış koşusunda 4 numaralı French Cadet isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve bugün misli altılı denemesi yapacağım. Misli altılılarda ilk ayakta 5 numaralı Santroni ve 2 numaralı Jack Paradise isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 6 numaralı Vatasinokseki ve 3 numaralı Boet isimli safkanlara yer vereceğim. Evet arkadaşlar, altılı Ganyan'ın 3. ayağında 7 numaralı Ceverizade, 4 numaralı Sakal Aydın, 1 numaralı Arapoğlu ve 6 numaralı Kubilay Bey şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 5 numaralı Ballı Kaymaklı Banko safkanım. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 5 numaralı Akkuş Bey, 2 numaralı Bişkek Han, 4 numaralı Kral Ömer ve 8 numaralı Lazoğlum ve son ayakta da yine 4 numaralı French Cadet isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle YouTube kanalımıza abone olan, kanalımıza destek veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona tıklayarak YouTube kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde pay sahibi, katkı sahibi olabilirsiniz. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim arkadaşlar.